Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Bugün çok güzel bir oyunla karşınızdayız. Yunus Emre, oyunumuzun adı ne biliyor musun?
Ö- öncelikle bu kutulardan bir tane kart çekiyoruz ve bu kart, kartta verilenleri yapıyoruz.
Evet.
Eğer yapamazsak e, yapamayan kişiye eksi, yapan kişiye artı geliyor. Artı puan geliyor.
Evet arkadaşlar, bu kutuların içinde hem ödüller var hem de cezalar var. Bu kutulardan ne çıkarsa onu yapacaksınız, tamam mı?
Ve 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 pas diyen bir eksi alıyor abim dediği gibi pas.
Yani kaybediyor.
Evet.
Evet.
Hakkını kaybediyor.
Şimdi bu kutularda hem ödüller var hem cezalar var, tamam mı çocuklar? Ama bir şartla. Şimdi bu kutulardan ne çıkarsa oynayacaksınız, tamam mı? Kabul mü?
Tamam kardeş, varız.
Metin Ali kabul mü?
Kabul. Ama birazcık zorlayıcı olacak.
İğrenç bir şey çıkmasın da.
Bilmiyorum artık ne çıkarsa. Eğer kazanırsanız karşılığında çok büyük bir ödül var.
Pizza.
Tamam.
Ne?
Pizza olsun. Bugünlük ödülümüzün sonucu pizza, tamam
Pizza.
Ha, tamam.
mı? Heh.
Tamam. Pizzayı da severim.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ha.
Burada bizim cezalarımız da var. Şimdi ne yapacağız? Hadi Metin Ali. Karıştırın, koyun kutuları oraya. Getirin getirin şöyle.
Metin bırak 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 bırak.
Karıştırın karıştırın karıştırın.
Çok sağ.
Şimdi tamam. Emre çok gürültü oldu oğlum. Şimdi şimdi bir şey yapacağız. Kim önce çekecek?
Ben. Ben ben ben.
Bence taş kağıt makas yapalım. Kim çıkarsa.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Kim çekiyormuş?
Ya.
Hadi
Abi.
Be.
bakalım. Hadi bakalım Yunus Emre.
Sarılardan şunu çekelim. Mavi.
Hadi bakalım. Çek bakalım içinde ne çıkacak.
Hadi bismillah. Bu ne?
Bir şey çıktı mı? Kağıdın nerede?
Oyuncak var sadece.
Kağıt yok mu? Göster içini bana.
Kağıt yok.
Oo, sen üç dört tane oyuncak birden kazandın Yunus Emre.
Yavşak.
Süpersin.
<laughs> Bir araba.
Göstersene oyuncaklarını oğlum.
Biri inek tekerlekli. Biri sincap ayakta duramıyor. Biri de vinç. Ucu kırık.
Tamam.
Ve sıra bende.
Evet, çok güzel oyuncakların çıktı. Hadi Metin Ali'ne
Bismillah.
Gerçekten.
bakalım.
<laughs>
Hadi bakalım Metin'in. Hadi bak.
Kağıt balina çıktı. Dur dur. Baliniş.
Hadi bakalım.
Hadi. Kağıtta ne yazıyor?
Cezan ne çıkacak mı?
Bismillah.
Kağıtta ne yazıyor?
Dur dur.
Ne diyor?
Kafandan bir bardak su dök.
İnanmıyorum.
Yes! Ya ben dökeceğim. Kendim dökeceğim.
Evet arkadaşlar, Metin'in cezası bir bardak suyu kafandan dökeceksin.
Ben,
Ama Metin Ali bence şunu al alta koy.
Hayır, ben dökeceğim.
ben dökeceğim.
Hayır hayır, o döksün.
Hayır ben ben.
Kafana
Yunus Emre hayır, o kendi döksün kafasını.
Ya
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Metin Ali pes edebilirsin.
dök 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 dök.
Aa,
buz gibi. <laughs> Ay şuraya geldi.
İnanmıyorum Metin Ali. Dur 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 oğlum, havlu vereyim sana. Dur havlu vereyim. Hadi al bakalım. Oo, Metin bir artı aldı. Bakın şu anda Emre.
Banyosunu al, yaptı.
Emre şu anda sen sıfırsın biliyor musun Metin Ali?
Neden?
Çünkü o cezasını çekti.
Benim.
Hadi bakalım onu kenara <laughs> ver.
Oh, bir su buz gibi.
Oo, buz gibiydi. Çok mu üşüdün Metin?
Metin banyosunu yaptı.
Hadi bakalım Yunus Emre. Çek bakalım bir şey.
Bam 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 bam.
Metin Ali onları kenara ver oğlum, cezaları.
Hadi bakalım gözümüzün önünde aç bakalım aç.
İçinde kağıt var. Dur inşallah.
Hadi bakalım hadi. Evet.
Kağıt var.
Var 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 var.
Dur bakalım Metin Yunus Emre'nin cezası ne çıkacak?
O yine oyuncaktı, oyuncağa bakayım.
Yaşasın bir iki oyuncak. <laughs>
Aç aç oğlum, merak ettim, bir açsana. Oyuncak mı çıktı yine?
Bu arada yeni fark ettim. Metin kafasına su dök çıktı ya.
Ha.
<laughs> Suyla balina.
<laughs> İşte.
Aa dur, dur, içine balinayı koyunca ne olacak?
Oğlum dur dur şu an hadi cezasını. Hadi Metin Yunus Emre ne çıktı?
Cezanı, cezanı, cezanı.
Al.
Göster Metin Ali, sen bize yüksek sesle okusana oğlum, hadi merak ettim.
Ve
Emre çok kötü.
yarım limonu ye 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 ye.
Oo, bir de şöyle bir şey söyleyeceğim Yunus Emre.
Hı.
Pas diyebilirsin bak.
Dur ben şimdi.
Ben hadi hadi bakalım o zaman.
Hepsini yiyecek mi?
Evet, hepsini yiyeceksin. Hadi bakalım. Hadi izleyelim.
Yok yok yok.
Yunus Metin Ali. Hadi gel şimdi öcünü al bakalım. Yüz şeklini izle onun. Gel onun yüz şeklini izle. Hadi bakalım. Hayır, yüzünü görmek istiyorum Yunus Emre. Yunus Emre hadi Yunus yüzünü göreceğim.
Önce çekirdeklerini çıkartalım.
Aa, hadi bakalım. Hadi Emre. Hadi Emre.
Ay, ısırarak yiyeceğim ha.
Ay. Allah, benim bile yüzüm ekşi. Ağzım sulandı ya Metin.
Ay var ya onu. Ay.
<laughs> Evet arkadaşlar, limonu Yunus Emre yiyor ama Metin Ali'nin yüzü ekşiyor.
Vay, onun üstünü ben biliyorum.
Onun ismini. Evet Yunus Emre. Hadi bakalım. Hadi bakalım hadi. Allah.
<laughs>
Emre var ya, ağzım sulandı yemin ederim.
Isırarak mı yiyecek?
Hayır, o tüm suyunu içecek.
Hı.
Oy. Hadi Emre. Emre. Emre pas diyebilirsin oğlum.
Ya ben bana neden bu kadar kötü şey?
Pas mı?
Metin Ali'ninki daha kötüydü. Bak kafasından aşağı su döktü değil mi Metin?
İçime bile girdi, bir de buz gibi.
Evet.
La iki damla suya mı aşamıyor?
Bir şey olmaz. Oo, seninki de zor değil ki. Hadi bakalım Yunus Emre.
Kolaysa sen ye.
<laughs> Hayır, ben yemiyorum. Sana çıktı.
Ay bir de sıkıyor.
Ay. Metin Ali. Hadi Yunus Emre hadi.
Ay.
Aa, çok kötü ya.
Toz şeker var mı?
Ha, tuz şeker de mi serpelim sana? Öyle mi istiyorsun?
Hı hı. En azından oral lezo olur.
Hadi bakalım. Tamam tamam hadi bu kadarlık yeter. Yedim tamam. Hadi bakalım tamam.
Tamam sıra bende.
Tamam sıra şimdi Yunus Metin Ali'de. Hadi Metin Ali oğlum hadi. Aha, abartma istersen Yunus Emre tamam.
Bu.
Oğlum bitti artık, yemeyebilirsin.
Tamam.
<laughs> Hadi bakalım Metin Ali.
Mavi.
Haydi bakalım.
Kağıt var, kağıt var. İki tane bir şey.
Önce oyuncaklarını bize göstersene ne çıktı içinde.
Oyuncaklar, bir tekersiz bir oyuncak ve insaniyiz.
Şeker.
İnsan, robot mu bu?
Çal- çalışan herhalde.
Ha.
Yok, robot değil. yirmi tane bonibon tek seferde ye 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 ye.
Oh.
Ali ya senin çok zormuş oğlum, nasıl yapacaksın? Hayır öyle, hayır avucuna sayıp koyacaksın.
Tam bir,
Göster hadi bize göstereceksin oğlum, biz
Geri kalan da benim.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
göreceğiz. Tamam dört. Tamam. Evet. Tamam. on yedi. Tek seferde Yunus Emre, Metin Ali. Emre sen ne yapıyorsun Allah aşkına? <laughs> Hala o limondan ne istiyorsun? Metin Ali yuttun mu hepsini? Oo, ekşili ekşili boynuz.
Arkadaşımın tiki var onun inadına.
Hı? Yuttun mu? Tamam o zaman. Hadi Yunus Emre sıra sende oğlum, hadi bakalım.
Bu sefer yeşil.
Bu sefer yeşil, hadi bakalım. Bir şey var mı sence kağıt içinde?
Çöp. Çöp gördüm. Kaplumbağa çıktı yeşil. Bismillah.
Hadi bakalım oğlum, göster ne çıktı sana.
En azından istediğim bir şey çıktı.
Vallahi ne çıktı göremiyorum. Acı biber ye. Hadi bak.
Hepsini mi yiyeceğim, bir tane mi?
Bir tane ye bakalım. İstersen hepsini de yiyebilirsin.
Kırmızı mı daha acı, sarı mı?
Vallahi bilmiyorum oğlum. Hepsi aynı acı.
En büyük olanı aldım.
Metin Ali hangisini alsın?
Ee, bir şey yapabiliyor muyum buna?
Kırmızı.
Ha?
Bir şey yapabiliyor muyum buna?
Yok. Direkt yutacaksın.
Ya.
Direkt ağzına atıp yutacaksın. Oo, kusura bakma. Pas diyebilirsin.
Bak yapacağım tek şey şunu al.
Oo, Metin Ali. Emre gördün mü?
Şimdi al.
<laughs> Evet. Hayır, acı mı oğlum? Öyle hava atmaya benzemiyor değil mi? Oo, Metin Ali ikinciyi de yedi. Yunus Emre hala birinciyi ayıklıyor.
Çek, acıyı veren çekirdekleri.
Evet. Koş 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 Metin, koş git su iç bence sen koş.
Asla.
Asla mı? Hadi bakalım. Yemin acının kokusu buraya kadar geldi ha Metin Ali. Hadi Emre hadi.
Kırmızı. <coughs>
Süpersin ya. Evet arkadaşlar. Yunus Emre de acı biberini yedi. Hadi bakalım sıra.
Sıra bende. <laughs>
Koş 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 koş.
O bir tane yedi, ben iki tane yedim.
<laughs> Hadi bakalım sende ne çıkacak.
Kep kep.
Hadi aç bakalım. Var mı kağıt içinde?
Yok.
Yok mu?
Bir aramış geldi.
Göster bakalım oyuncak arabanı.
Bir de bu neyse bunu bilmiyor.
Koy bakayım. Oo, Tazmanya canavarı çıkmış Metin Ali sana. Wow, Tazmanya canavarı. Aa, bu arada var ya bir sürü de oyuncak çıktı. Ha sana bakayım bir. Evet.
Benim bir benimkine bak, bir benimkine bak.
Aa, benimkiler var. Yunus Emre oğlum su içtiysen gel istersen.
<laughs> Ben bunu yedim.
<laughs> Çok ya. Ağzı çok yandı herhalde. Evet Yunus Emre, ne durumdasın?
İyi. Geç.
Oynamayacak durumdaysan pes edip pas edebilirsin.
Yok yok.
Bak ayrılabilirsin oyundan.
Şimdi iki tane.
Metin kazanabilir değil mi Metin Ali?
Ben bu acı ben değilim.
Ya, yapma yapma öyle yapma, hadi bakalım. Hadi Yunus Emre bakalım senin içinde ne çıkacak. Oo, ne çıktı? Kağıt var mı içinde?
Yok. Sadece oyuncak.
Aa, Metin Ali, Yunus Emre kurtuldu. Hadi son bir ceza kaldı.
Ve son.
Bakalım Metin'e ne çıkacak?
Metin neden hepsini ısırdım? Ben de yiyecektim biraz.
<laughs> Ve helikopter.
Ya oğlum. Evet.
Kedi, sarı kedi ve
Evet. Aa, çok tatlı.
elma herhalde.
Bakalım.
Ketçaplı elma, ketçaplı elma, ketçaplı elma.
Hadi bakalım. Al elmanın üstüne ketçap.
Oha artık. Midem bulanacak artık.
Ya Metin yiyebilir misin?
Hı hı.
Ha?
Gerçi limonla bonibon.
Vallahi Metin Ali çok mutlu şu anda. Bilmiyorum. Sanki ceza değil de ödül gibi.
Happy happy happy.
Sanki Metin Ali'ye biz ödül verdik. Yunus Emre baksana nasıl mutlu.
Vallahi Metin öyle hevesli ki.
Emre yardım etsene biraz ona.
Aç yapsana bir tur.
Acılı ketçap dök üstüne, bol bol dök, ısırıp yesin. Tamam. Tamam.
Ya da
Hadi bakalım, hadi bakalım tadı nasılmış. Bir bak merak ettim. Hayır Metin Ali. Ay.
Vallahi Metin mutlu. Ay elmadan kan akıyor.
Bir göstersene kanlı elma mı Metin Ali?
Hayır.
Aa, her yer elma oldu.
Metin çok hevesli. Dünden razı.
Metin nasıl gidiyor anneciğim?
güzel.
Vallahi sanki biz Metin Ali'ye ödül verdik. <laughs> Çok mutlu. Bir şey söyleyeceğim.
Bana üç öldüm.
Kimin ödülleri çok? Kimin cezaları çok? Çünkü beş tane ödül, beş cezaydı. Metin Ali.
Dört.
Oğlum senin dört tane mi? Yunus Emre senin acı biber tek mi? Ama limon da çıktı sana.
Bana limonla acı biber çıktı.
Limonla acı biber sana çıktı. Metin Ali'ye üç tane çıktı.
Bonibon, ketçap.
Öyle dört.
Metin'e bonibonla ketçaplı elma çıkmadı mı?
Hayır, o bir tane abinin cezası.
Bakayım mı?
Evet, abinin cezası.
Yirmi tane bonibon benim.
Tamam.
Benim.
Yarım limon senin.
Tamam Yunus Emre'nin o.
Ketçaplı benim.
Tamam.
Kafadan bir bardak dik.
Tamam. Üç tane senin.
İyi de bir iki.
Beş tane.
Kağıt kayboldu.
İyi de iki tanesi.
Tamam, bir tanesi düşmüştür. Evet. Bence siz kalan acıları da yiyebilirsiniz. Emre iyice kazansın.
İyi de ben.
Hadi bakalım.
Anne iyi de ben ondan önce beş tane yedim.
Yok anneciğim.
Yemeseydin.
Ben bir.
Bakalım bir tekrar yiyin bakalım, yiyebiliyor musun? Hadi Yunus Emre. Metin Ali son bir yesene, hadi göster kendini. Oğlum acı biberle elma yiyen tek insan sensin ya. Vallahi.
Ben de biber, bonibon ve limonu karıştırdım.
Vallahi zehirleneceksiniz vallahi. Abartmayın isterseniz var ya midenizi bozacaksınız, kusacaksınız ha, midenizi bozacaksınız.
Yok.
Metin, Metin, Metin. Bir elmanın içine bonibon mu koydum? Bir bakayım oğlum. Maşallah çocuklar maşallah. Sizde de ne mide varmış.
Biber, bonibon, limon.
Ne meraklı.
Ketçap da dök, ketçap da dök.
Abartma Metin Ali.
Al ketçap da dök.
Ne meraklıymışsınız böyle karıştırıp yemeye ya.
Dur.
Yapma. Oğlum midem bulandı, yapma. Var ya mideniz bozulacak.
Tam tam limon da dök, limon da dök, bir şey olmaz. Zaferimiz daha büyük olsun.
Oo, ay kusacağım, yemin ederim kusacağım.
Tam tam kaçma.
Tamam oğlum, bu kadar yeter.
Dur biber de. Biber tohumu dökebiliriz.
Yo, abartma abartma.
Abartmayın, abartmayın. Bence de abartmayın Metin Ali. Hadi. Ay, inanmıyorum, kusacağım yemin ederim.
Canım çekti.
Al sen de bir ısırık al oğlum, canın çektiyse.
Yok.
Metin ne durumdasın Metin?
Güzel.
Noriye.
Midem bulandı, midem bulandı.
Ben de sen Metin Metin. <laughs> Çok mu kötü oldun? Ay koş koş koş. Yunus Emre.
Ee,
Oğlum gitmeyin.
Çok acı.
Gitmeyin. Kapatmadık. Videoyu kapatmadık.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Hoşçakalın. Aa, çok acı.
Abi ben bir dahiyim.
Nereden anladın dahi olduğunu?
Bir bak. Bir artı bir, iki. İki çarpı iki, dört. Dört bölü dört, bir. Ve bir, bir eksi bir, sıfır. İşte dahiyim.